Allah'ım yarabbim.
Ay ne kadar güzel. Nice senelere kızım. Vay.
Ne var?
Ben nasıl öpeceğim gelinimi?
Gel ben tutayım. Becerebilirsem inşallah kareyi kaçırmadan.
Elimi tutuyorum.
Hadi ya geç. Kuşunu öp kuşunu. Hadi öpün hepiniz kuşunuzu.
Nereye gidiyor ki şimdi ya?
Ay ne kadar güzel.
Niye benzirdin ki şimdi ya?
Hadi İlknur geçsene. Öpsene gelin kuşu.
Geç abi.
Kameraya çekiyoruz.
Bak
Kardeşim doğum
Buğra'cığım sen bırak onu hadi git.
Güzel, şık oldu, şık.
Pasta. Pasta, pasta, pasta.
gidiyorlar lan.
Pasta üflüyor. Allah! Gecenin bir saatinde.
demiyorlar. Gerekiyor mu?
İnsanlar yüzüğüne bakıyorlar şimdi. Ben de görebileceğim mi? Yok.
Hadi mumlar şey olacak. Lütfen.
Ay ne kadar güzel, ne kadar güzel. Öznur çok güzelsin.
Bak bir tane de ben öpeyim.
Hadi.
Dur beraber isteyelim.
Öp karını, öp karını, öp karını. Oh, oh, oh. <laughs> Ben de çekeyim. Allah daim etsin mutluluklarınızı.
Bırakabilirsin burayı.
Hadi yavrum kesin. Oo, alkış istiyoruz ama alkış yapamıyoruz.
Alkış yapın bari. Zaten kalkıp alkış yapın.
<laughs>
Hani öpemedin senin.
Evet. Daha nice yıllarım olsun. Allah kocan çocuğun güzel ve mutlu bir şekilde Rabbim inşallah.
İnşallah.
Bizi eksik etmesin. <laughs>
Evet, tabii ki.
Benim duamı gördünüz mü? Hep beraber. Buğra da resim çekiyor bu arada. Habire Buğra resim çekiyor. Bakın. Anı görüntü.
Kova alamadım ya.
Daha iyi. Hadi kapat artık. Al.
Al, dağılım.
Bak sana. Geç yaptım.
Tabaklar da porselen mi? Porselen mi tabaklar?